Bermuda Şeytan Üçgeni. Gemiler ve uçaklar neden kayboluyor? Bermuda Şeytan Üçgeni, Atlantik Okyanusu'nda gizemli bir bölge. Burada yıllardır gemiler ve uçaklar kayboluyor. Bu bölge gerçekten bir sır mı yoksa bilimsel bir açıklaması var mı? Gelin Bermuda'nın bilinmeyenlerine dalalım. 5 Aralık 1945, ABD donanmasına ait Flight 19 eğitim uçuşu sırasında kayboldu. Pilotlar, "Tuhaf bir şey oluyor. Her şey karmakarışık" dedi ve bir daha asla bulunamadılar. Bunun gibi onlarca hikaye var. Mary Celeste gemisi mürettebatsız bulundu. USS Cyclops da yüzlerce kişiyle birlikte iz bırakmadan kayboldu. Peki, bunun arkasında gerçekten paranormal bir güç mü var? Bilim insanlarına göre burada manyetik alan anomalileri ve ani hava değişiklikleri oldukça yaygın. Ayrıca okyanusun altında bulunan metan gazı patlamalarının da gemileri batırdığı düşünülüyor. Ancak herkes bu açıklamalara ikna olmuş değil. Bazı teoriler Bermuda Üçgeni'nin bir zaman yolculuğu kapısı olduğunu söylüyor. Hatta bu kayboluşların arkasında uzaylıların olduğu iddia ediliyor. Gerçek ne? Paranormal mi yoksa tamamen bilimsel mi? Belki de Bermuda Şeytan Üçgeni, insanlığın bilinmeyene olan korkusunun bir yansımasıdır. Yine de her hikaye bu bölgeyi daha da büyülü kılıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Paranormal bir sır mı yoksa tamamen doğanın bir oyunu mu? Eğer bu tür gizemli hikayeleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.